Arkadaşlar bir önce oyuna gireyim dedim. Ve gördüğünüz gibi mister P gelmiş arkadaşlar bana. Bakın nerede? Arkadaşlar mister P gelmiş bana. Bakın görüyorsunuz. Birinci market de yenilenmiş tabii ki. Ben oradan direkt şunu almıştım. Arkadaşlar cidden mister P yenilenmiş. Allah Allah. Mega kutuyu falan açmadım ben. Arkadaşlar buna dört yüz kupa yapacağız hemen. Şu an şoktayım arkadaşlar. Şoktayım. Abi mister P ne ara çıktı? Ben dün oynadım mister P hiç fark etmedim. Allah Allah. Bugün çıktım mı diyeceğim de o zaman da görürdüm. Bakın size ben olanı anlatayım şimdi arkadaşlar. Oyuna girdim. Bir tane şey yazıyordu. Çıkmış bir şey yazıyordu. Tıkladım ona. Aşağıya indim oradan. Sonra baktım mister P yeni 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 yazıyor. Tıkladım mister P'ye. Sonra güç puanını aldım marketten zaten. Söylediğim gibi. Allah yani. Çok zormuş lan bu. Arkadaşlar ne ara çıktı ya? Hiç fark etmedim. Abi nasıl be? Görüyorsunuz bu arada hiç oynamamıştım. Daha yeni oynuyorum. Siz de görüyorsunuz. Ne ara çıkmış be? Bakın bilmem kaç gün önce Sprout çıkmıştı. Ben size bunun bug'ını gösterecektim Sprout'la. Ama mister P gelmiş. Arkadaşlar cidden ben çıkarmadım yani. Cidden bakın cidden. Bana şey demeyin. Sen çıkardın videoyu şey yapın diye. Ben öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Kendisi bana verilmiş. Gelen kutusuna baktım mı emin değilim ama. Kendisi bana gelmiş arkadaşlar. Ben yapmadım. Çıkarsaydım her türlü videoda mister P çıktı derdim. Yani başlığını öyle koyardım. Aa, Sprout bug'ını yapabileceğiz. Yok yapamayacağız. Colt gelmemiş. Bu çocuklar Bizimki de kırdırmaya çalışıyor. Bir sonraki videoda göstereyim onu. Arkadaşlar nar çıktı. Hemen arkadaşımı da çağırayım. Şöyle nerede? Supercell'den hediye geldi yazayım. Arkadaşlar yani bakın. Cidden ben çıkarmadım. Size cidden diyorum bakın. Size cidden diyorum. Ben çıkarsam başlığı şey yapardım. mister P çıkardım yapardım. Bakın online please diyor. Arkadaşlar size cidden ben çıkarmadım. Cidden. Cidden. Supercell'den hediye gelmiş. Yani bakın size ben çıkarmadığımı nasıl göstersem gelen kutusuna da bir şey de gelmemiş. Hediyedir. Supercell gelen kutusunda hediyedir. Öyle bir şey de gelmemiş yani. O gelse de anlardım, size gösterirdim. Ama gelmemiş. Şunu da alalım hemen. Şunu da alayım.
Evet, dokuz. Bakın. Bakın. Cidden ben çıkarmadım arkadaşlar yani. Size nasıl göstereyim? Keşke bir kanıt olsa. Böyle girelim. Abi ya nasıl geliyor? Acaba bir şey mi yaptım Supercell'e, hediye mi? Artık anlayamıyorum. Arkadaşlar herhalde e, özel biri sanıldım. Onun için gönderildi. Ya da adlar karıştı biriyle. Yani bir haftaya bu karakter gitmezse herhalde doğru bana hediye gelmiştir. Ama bir haftaya giderse adlar karıştırmıştır. Yani özel birine gönderilecekken bana gönderilmiştir. Size öyle anlatayım. Abi şoktayım ya. Nasıl? Herhalde özel bir kişiyim ben de. Bir inşallah bir haftaya gitmez. Bir de gizemleri tamamladım. Efsaneviler tamamlanmıştı zaten de. Abi video on bir dakika olsun cidden bırakacağım da. Arkadaşlar gelen kutusuna baktım. Biraz önce videoyu aldım emin değilim de. Yok. Cidden yok. Bir şey yok. Hatta sizinle beraber de göstereyim. Abi ben alevli atlayışı niye seçmişim? Al işte salak. Şimdi nasıl kurtulacağız? Bana ver, bana bana. Lan bana versene salak. Oğlum sen... Aha kendi kalesine attı. Arkadaşlar yani cidden ben çıkarsaydım söylerdim videoda başlığında. Bugün de şey diye dedim adı.
Abi ben mal gibi gittim şeye atacaktım ya. Abi atabilirsin. Hadi. Ah. Bize geliyormuş. İyi ki atmamış. Bakın size gelen kutumu da göstereyim. Kişisel kupa ligi bitti yazıyor en sonunda. Cidden abi nasıl oluyor? Arkadaşlar burada videoyu kapatmak zorundayım. Daha fazla olursa <laughs> herhalde YouTube bunu şey yapmaz. Yani atmaz. Burada kapatıyorum videoyu. Bye bye.